Ay! O ne hal?
Anne şuraya bak şuraya.
Allah!
Hadi be söyleyeyim. Kapı çalıyor.
Eymen, kim olduğunu görmeden sakın kapıyı açma.
Kim o? Kim o? Boyum yetişmiyor ya anne. Anne şuraya baksana ya. Boyum yetişmiyor.
Of Eymen. Ay! Eymen!
O kim?
Eymen kocaman gözlü bir tane korkunç bir yaratık var kapıda. Hala vuruyor anneciğim.
Anne bence açmalısın.
Ay! Açmalı mıyım?
Evet.
Anneciğim çok korkunç, açsam ne olacak?
Bence gitmez o kapının dibinde. Çalı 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 bizi mi kafamızı alacak ya?
Ben bir anneyim. Çocuğuma bir şey olmasına asla izin vermem. O kocaman pörtlek gözlü yaratığın canını okurum. Açacağım Eymen. Eymen ama çok korkuyorum. Arkama geç. Geç anneciğim, arkama geç geç geç. Allah'ım anneyim ama yine çok korkuyorum. Ama o canavarı parçalayacağım şimdi. Gel bakayım sen buraya bücür şey.
Baba.
Eymen galiba çok korkuyorum anneciğim.
Ay anne çok korkuyorum.
Eymen bir saniye merhaba diyor. Ben bu sesi galiba tanıyorum. Derin yine sen mi şaka yapıyorsun?
Yine inandınız.
Ya. Bak ya yine bu korkunç maskeyi takıp bizi kandırdı. Gel bakayım içeri. Seni yapacağız seni. Aa, Derin o elindeki de ne?
Bunun içinde gerçek canavarlar olduğu söyleniliyor.
Gerçek canavarlar mı?
İnanmıyorum.
Allah'ım ya yine lanetli bir şey getirdi ve gizemini çözmemizi istiyorsun.
Ben de inanmıyorum.
Hadi gel bakalım ya neler varmış içinde. Şuna bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Böyle şeyleri nereden buluyorsun Derin? Wow, harika bir kitapmış ya. Gerçekten de içinde çok gizemli şeyler var gibi. <gasps> Bunlar ne ya? Yaratıklar falan. Derin, yine neyin gizemini çözdüreceksin bize?
Her şeyi. Özlem abla ben çok susadım.
Wow. Susadın mı?
Anne ben de susadım.
Zaten sen susamasan şaşırırdım anneciğim. Peki siz birazcık inceleyin durun, ben size su getireyim.
Derin abla burada ne yazıyor? Okusana, ben okuma yazmayı bilmiyorum.
Tabii ki de.
Lava la zıp zıp.
Havalamanu. Lıbıdı gıdı.
<laughs> Çok komik bir şeyler.
Komik değilim.
Komiksin.
Ben okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Okuyamıyorum.
Değilim. Okumaya çalışıyorum.
Buna ne oldu ya? Dişlerin neden böyle oldu? Bu havalı hop mu demişti?
Bu sesler ne ya? Allah Allah, su istediniz. <gasps> Ay! O ne hal? Ne oldu size?
Ne?
Bilmiyorum.
Bu ne diyor?
Nerede aldım?
O bir şaka dişi mi?
Hayır.
Eymen burnuna ne oldu? Aman Allah'ım. En son ne yaptınız siz?
Buradaki sihirli kelimeleri okuduk.
Sihirli kelimeler mi? Burada ne okumuş olabilirsiniz ki ya? Zubidibi zubidibi kamtari mi? O ne demek ya? Ne garip bir şey bu ya. Zubidi... <gasps> Bu ne? Aa, elime ne oldu? Aa, elim, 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 elim. Allah'ım bu ne? Siz sakin olun bir dakika. Hepsi bu kitap yüzünden. O sihirli cümleleri, kelimeleri okumayacaktık işte.
Yoksa gerçek mi?
Şimdi... Ne gerçek? <gasps> Evet, bu kitaptaki bütün her şey gerçek. Ne yapacağız şimdi? Nasıl bunları değiştireceğiz? Çok komiksin ya. Benim yine ellerim öyle. Allah'ım şuna bak ya. Kapı çalıyor. Derin, senin beklediğin biri var mıydı?
Hayır.
Eymen, senin beklediğin biri var mıydı?
Hayır.
Şu kitaba sahip çıkın. Gelin yanımdan. Şşş, sessiz olun. Şu kılıkta var ya, bizi birisi görse var ya korkudan ölür. Kapıda kimse yok ki.
Görünmez adam mı?
Yo, gerçekten kimse gelmemiş.
Ne hayalet geldiyse?
Hala zil çalıyor.
Yoksa görünmez adam mı?
Ben korkmaya başladım.
Anne şuraya bak, şuraya.
Allah. <gasps> Ne yapacağız biz şimdi ya? Zombiler, maskeliler.
Ben bunu görmüştüm.
Nereden görmüştün?
Kitapta korkunç bu.
Yoksa şu bizi bu hale getiren kitap mı?
Evet.
O zaman o kitabı bulalım. Herkes kapıdan uzak dursun. Kimse kapıyı açmıyor ona göre.
Buraya koymuştum.
Kitabı en son...
Yok. Buraya koymuştum.
Burada da yok.
Allah'ım, elimin bu halde kaldığına mı yanayım?
Burada da yok.
Oğlumun koca burunlu olduğuna mı yanayım? Kapıda bir cadı var, ona mı üzüleyim bilemedim ya. Nerede bu kitap? Zil çalıyor yine ya, ne yapacağız? Hemen saklanın, hemen saklanın çocuklar. Ben ne yapabilirim acaba? Ne yapabilirim?
Çok korkuyorum ya. Cadı bizim şeyi kılarsa çok korkuyorum. Kılarsa bizim eve girebilir.
Korkma Eymen. Annem buradayken bize hiçbir şey olmaz.
Ne yapacağım ben ya? Çocuklar bana çok güveniyor. Kapıdakinden ben de korkuyorum. Ama bunu çocuklara belli edemem. <gasps> Yine zil çalıyor. Ama burada kimse yok. Şşt. Nerede bu ya? Ay, orada benim kitabımı bulmam lazım. Çocuklar korkmayın ama yaşlı cadı teyze geliyor. Bir an önce kitabı bulmamız lazım. Telaşlanmayın, telaşlanmayın, telaşlanmayın. Ben de telaşlanmayayım. Kitabı bulun, kitabı.
Orada.
Orada mı? Hemen, hemen şu kitabı bana ver. Nerede bu yaşlı kadının sayfası? Allah'ım bu ellerle de hiçbir şey yapamıyorum ki. Yaşlı cadı.
Gelin.
Eli. Heh, burada. Burada, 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 burada. Çocuklar şimdi sayfada ne yazıyor? Tüm hayatım boyunca buna çalıştım. Eğer bu büyüden hep birlikte kurtulmak istiyorsanız üçünüz el ele tutuşarak şimba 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 deyin diyor. O zaman ellerinizi verin bakayım çocuklar. Çocuklar anladınız mı? Ellerinizi sıkıca tutun. Üçümüz beraber şimba diye bağırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
3 kez. Şimdi şimba şimba şimba.
Simba, Simba, Simba.
Eymen burnun düzelmiş. Aa benim de parmağım düzelmiş.
Dişlerin düzelmiş.
Evet süper. Bu büyüden kurtulduk. Yaşlı cadı teyzeyi de tarihe gömdük.
Onu çöpe atmamız lazım.
Oley!